Ümidini asla kesmeyeceksin. Sağındaki melek tembel tembel hiçbir şey yapmadan oturmuş olsa bile, solundaki melek bütün gün yaptığın günahları yazmaktan yorulmuş olsa bile ümidi kesmeyeceksin. Yine Allah'ın kapısına döneceksin. Ondan başka seni affedecek bir tek kapı yok. Hiç kimse yok. Madem ondan başka bizi affedecek ilah yok, o zaman her gece ve her gece gitmeye devam edeceksin. Seni en sevmeyen adamın bile kapısına her akşam gitsen, kapısını tıklasan, konuşabilir miyiz desen, adam sana da düşman yaptığın bir fiilden dolayı için gitmiş ısrarlı bir şekilde kapısını tıklasan adam elinde sonunda sana kapıyı açar. Allah bize kinli değildir kardeşler. Allah asla kin tutmaz. Bizden tek bir şey ister. Bana dön. Ben her gün rahmetimi açmış. Seni bekliyorum kulum. Sen bana dön der. Sen de Allah'a iki şekilde döneceksin. Ya onun istediği gibi ya da keyfinin istediği gibi. Cennete gidebilmek için iyi bir insan olmak yetmez. Allah'ın kurallarına uymalısın. Elbette ki onun yarattığı bir dünyada kuralları kim koyar? Allah koyar. Nasıl bize emirler vermişse o şekilde yapacağız. Bu şekil yaparsak Allah o zaman bizi sever. Hem dünyada mutlu oluruz hem de ebedi yaşamda mutlu oluruz. Allah bize nasip etsin.